Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de irelia oynayacağız. Ama irelia oynarken Irelia'nın zorlandığı matchup'lardan biri Garen'e karşı oynayacağız. Bakalım, umarım güzel bir savaş olur top lane'de. Ben size güzel bir savaş olacağını düşünüyorum. Ignite'li Garen var. Hemen ekrana ürünlerimiz gelsin. Şu anda invade'e doğru gidiyoruz. Ben de buradan kapatayım. Buradan stun atarız belki. Ha, bizimkiler kesti onu.
Bizden öncekiler ve bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz.
Çok iyi. Güzel güzel. Süper oldu.
Buzun üzerinde biriken
E başladık ama base atıp eşya da alacak şeyimiz yok. Problem olmaz ama. E başlamak da problem olmaz. İyi iyi. Sıkıntı yok. E açmasaydık adamı kesemeyecektik. Şimdi biraz yatacağız. Garen hemen minyonları kessin falan filan. Hemen hızlı kes kanki. Şimdi Garen olduğu için karşımızda şey girdik. Şu Peksimet'le beraber zaman büken karışım girdik. Aldığımız eşyada musibet oldu bundan dolayı da. O yüzden böyle girdik. Yoksa kırmızıdan girecektik rünleri ikinciden.
Kölelik etmeyiz.
Bu arada gençler Koşuk kanalını açtım. Aşağıdaki linkten de görebilirsiniz. Oraya gidip orada böyle tanıtım videosu gibi bir şey yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. O da şu an var tanıtımda. Abone olursanız ona da çok mutlu olurum. Şimdi 2 level değiliz ya. O yüzden çok fazla şey yapmak istemiyorum ya. Kemik zırhını aldık. Aslında şu an girsek ve kessek çok iyi olur ama
Oh, ruhun ışığında.
kestik kestik. Çok iyi çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Karşımızdaki Garen bir değişik oynadı. O yüzden problem yok. Adamın kafasını kopardık. İkidir karşıma Garen geliyor ya. O yüzden dikkat ederseniz daha şey oynuyorum. Adamı kesici oynuyorum. Ya bu lane'i itmek istiyorum. Bu lane'i itmeden oraya gitmek istemiyorum ya. Oğlum onu atmamıştım ki ya. Neyse lane'i ittik. Base'leyeyim mi? Buraya doğru yürüyeyim. Geliyorum kanka. Tamam, adam aldırdık. Oo, ne yapıyorsun kanka? Öldük ya burada. Hiç orada savaşmaması lazımdı ya. Dönüp gidecektim de neyse, Garen çok minyon kaybetti. O çok iyi. Ben dandik öldüm. Onu geçin. Stun'ı kaçırdığım için öyle oldu. Sen sal kanka orayı. Sen orayı sal. Orayı sal. Tamam, şimdi burada freeze desek olur gençler. Gayet iyi olur. Ya da bu adamı da burada kesebiliriz gibi ya.
Dolaştım ve buz nehirlerinde yüzdüm.
Aynen böyle. Şimdi hemen de wave ittik mi? İş bitti abi. Çok hızlı itmemiz lazım burada.
Buzun üzerinde
Stack'imiz bitmeseydi çok daha iyi olurdu tabii ama. Tamam.
kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe
Buradan hemen bir plate bakalım. Garen zor matchup ama Garen kötü oynuyor. Bir de ilk başta aldığımız kill iyi oldu. XP'de bir tık öne geçirdi bizi. Ondan dolayı önde başladık oyuna. Ama orada kill almamızın sebebi de tamamen E açmamızdı. E açmayıp Q başlasaydık ya da videonun başında, ay video diyorum. Maçın başında skill verseydik gençler. Bu yüzden maçın başında skill vermiyorum asla. Bu adam canı çok, ay canı diyorum, level'ı çok az. 3 level fark attık şu anda adama. Evet Garen kanka gel hadi gel gel. Biraz XP XP al. Oo kardeşim sen AFK'sin ya.
Eşin kimse onunla dans
Şimdi ben bu lane'i burada böyle bir iteyim. Tamam mı? Sonra şu Garen'in kestiği minion, ay attığı ward'u keseyim. O attığı ward'u kestikten sonra bu adam nereye gitti lan? Ses var bende. O nereye gitti bu adam? Neyse bir yere gitti bilmiyorum ama ben buradan, bu adam mide yürüdü. Sen ne yapıyorsun lan?
beraber uçar.
Allah Allah. Tamam abi gitsin. Ben de buradan plate açayım. Bayağı saçma bir hareket yaptı bu arada. Garen. Böyle bir hareket yok abi. Niye oraya gittiğinin hiçbir fikrim yok. Niye gitti oraya bilmiyorum valla. Tamam buraya itiyorum. Bir plate daha alırsam kafidir. Bir plate aldıktan sonra da base atarım artık. Eşyayı alırım. Sonra şey yaparız. Geri geliriz. Bu adam da gelmiş olur o zaman. Şimdi aldık eşyamızı. Tamam mı? Bu eşyayı aldık. Bir tane Sheen alsam iyi olurdu aslında ama bu eşya iyi gidiyor abi bu karaktere. O yüzden. Bunlardan da attack speed girmediğimiz için buradan bir tane daha vursak öldük mü? Ay ay. Çok fazla vurdu ya. O flash'ı bir tık bozdu. Ah neyse. NT diyoruz, NT. Sıkıntı olmaz. Ah be. Araya gidiyorduk adamın kafası. Ama olmadı. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hop.
Bir iki esneme hareketi yapsam iyiydi.
Hop. Hop. Gel buraya bir tane vurayım sana. Adam yarıldı.
Kolay oldu. Baya baya kolay oldu ya. Bu maç easy. Tamam abi. Ben bu Garen'e burada dive atamam. Keşke Ezreal'la beraber dalsalar bana.
Duruşuna dikkat.
Tamam abi. Ama bak dedim size. Keşke dalsalar dedim. Daldılar.
Biriken kana bayılıyorum.
Bitti. Gördünüz. Dalmalarını istiyordum. O yüzden.
Oh, Zelo! Kılıcın ustasına kabza gerekmez.
Güzel güzel. Adamlar kafalarını kopardık ya bu maç. Eşyamızı da alabiliyoruz. Ne alsam ya? İlaç sindiren mi alsam? Aslında farklı bir build yapmak istiyorum bu ele ya. Cam biçen alıp, çünkü cam biçene buff attılar. Cam biçen alıp yandan başka bir şey alacağım.
Bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir. Çakıl taşı.
Şimdi burada gençler, burada direkt girip keseceğiz ya. Ay, ay.
Buzun üzerinde biriken
Şu kan içenli şeyi yapacağım. Ama bizim base attırmayacak burada minyonlar.
rüzgar gelir. En azından Oma böyle derdi. Bas. Ki.
Tamam, base'iyim de şey yapıp geleyim. Maalesef bu maç böyle bitecek ya. AFK kaldıkları için maalesef. Ben de istemezdim böyle olmasını, bu kadar adamları ezmişken ama
Buzun üzerinde biriken kana bayılıyorum.
maalesef böyle oldu.
Yerden özgürlük filizlen.
GG diyelim. Bitti. Bakalım ne kadar damage yapmışız. Gösterelim. Vadi kafayı. Daha fazla irelia videosu için, çünkü bu videonun gerçekten kısa olduğunu biliyorum. Daha fazla irelia videosu için bu videoyu 500 like atarsanız çok çekişmeli bir irelia videosu atacağım. İrelia oynamaya tekrardan başladım. Bu yüzden biraz daha fazla irelia videosu atabilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.